Diyarbakır'ın bağrından yükselen bir yetenek hikayesi, Ferat Üngür'ün müzik tutkusuyla başlayan yolculuğu bugün milyonların kalbine dokunuyor. 2002'de ilk enstrümanıyla tanışan genç yetenek, Dicle'nin bereketli topraklarından Adıyaman Üniversitesi Müzikoloji bölümüne uzanan bir başarı öyküsü yazdı. Türküleri rock'la harmanlayan özgün tarzıyla O Ses Türkiye'de tüm jüriyi kendine hayran bıraktı. Murat Boz'un kanatları altında her performansıyla kendini aşarak ilerleyen Ferat, 2019'da O Ses Türkiye'nin şampiyonu olarak müzik dünyasında kalıcı bir iz bıraktı. Şampiyonluğunun ardından Yare Gideyim Leylim Ley ve Sızı albümüyle müzikseverlerin gönlünde taht kurdu. Dicle'den yükselen bu güçlü ses, geleneksel ezgilerimizi modern yorumlarla buluşturarak müziğimize taze bir soluk getiriyor. Müziğin büyülü dünyasında yeni videolarımızda buluşmak üzere.